Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bir av gününden de herkese selamlar. Millet gelmeden başlayayım. Haydi bismillah. Bakalım. İlk atış. Yine o dandik rapalamız. Haydi bakalım. Yürü koç. Bismillah. Çok güzel düştü.
Ya teknoloji dedi mi Selçuk'tan sorulur. Ne o kafandaki?
Kamera dayı, seni meşhur ettim. YouTube'un var mı senin?
Evet.
He?
Var.
YouTube'un varsa bana abone ol. Geçen seni yükledim 4 dakika.
Vallahi de.
Allah varsa hemen bak izle.
Vallahi yemin ediyorum ne dedi?
He?
Konuşmaları da aldın mı?
Ya sadece 4 dakikayı be.
Ya tamam yani konuşmuş.
Tamam şey dedim, ustadan dedim.
Evet.
Miryana ve ne o? Miryana ile o gün ne konuşuyordun sen? Miryana ile karayatık farkı diye 4 dakika.
Yani değil, yer ile karaya. Onlar birbirine çok benzer.
İşte.
Birisi şeydir. Hani kefala benziyor uzundur ileriye, tekneye gelir. Karaya daha yassıdır, şeye gelir.
Evet bak. Yani şeyi videoyu kestim, öyle şey yok. YouTube'a girdiğin zaman bak, bu Av Balık Doğa benim kanalım, tamam mı? Av Balık Doğa. Neredesin sen? Bunlar benim, ben çocuklarla evde şey yapıyoruz. Ah buradasın ya. Evde çocuklarla öyle müzik çalıyoruz bak. Bu değil be.
Orada da gördüm onu.
O eski video. <laughs>
Tamam canım, Allah Allah.
Nerede o? Nerede o be?
Hiç.
Ha bak.
Hı. Anladım.
Yani YouTube'a girersen
Miryana değil ya. Miryana nedir biliyor musun? Şimdi Miryana, ha.
bak.
Miryana ne biliyor musun? Miryana burada artık kalmadı.
Evet.
Onun soyu tükendi. Dedim ya onu şeyler, Bulgar sazanları soyunu tüketti.
Evet.
Onlar neden soyu tükendi? Onların şeyde Süt bırakmıyor onlar. Yani şey gibi o suyun altındaki ağaç dalları yok mu? Onlara şey bırakıyor.
Evet.
Ne derler? Tırtıllar yapar yani böyle kozalak.
Hı hı.
Kozalak. Ya hayvan da geliyor şey Bulgar sazanları da onları topluyor. O kalır mı?
Tamam da bu benim bildiğim o hayvanlar zaten şey diyor ya internette.
Peki ne diyor?
Akarsularda temiz su ağızlarında bulunur diyor. Oraya nasıl giriyor ki Bulgar sazanlar?
Kim diyor onu?
İnternette var ya.
Ya Bulgar sazanı ya bırak interneti sen. Ya ben internete inanmıyorum.
Hayır hayır. Senin dediğini Hilarya'yı diyorum ben.
İleriye abi.
Hilarya diyor ki akan sularda temiz su yataklarında bulunur diyor.
Evet. Tamam ama ileriye bizim burada zaten bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şuradan şimdi bak bu nehir bile Meriç Nehri diye geçer ama orası Arda'dır, burası Meriç'tir.
Evet biliyorum biliyorum.
Evet, ne biliyorsun?
Daha önce bir
Orası Arda'nın suyu, burası kirlidir, oranın temizdir. Oradan akan su berraktır.
ya biliyorum daha önce biri anlattı bana burada aynı senin gibi şurada bir tane bahçesi varmış. Hatta dedi ki balıkların tadı bile farklı diyor dedi.
Olur da oradaki balıkla buradaki balığın bile ama aynı yerde geziyor balık ya sonuçta.
Evet. Bak orada ne güzel şelale oluşmuş ha. Tam böyle balık yatağı.
Doğru. Orada hiç balık tutabilir.
He?
Orada problem yok. Orada tutabilir.